Vakti geldi. Beyler ne haber? The Menu #3. Çok sağlam bir antrenman var. Bu aralar nedense yorulmuyorum maşallah diyelim. Güzel bir enerjim var. Yani enerjimi her şekilde kullanıyorum. Gerek iş, gerek antrenman, uyku. Ne bileyim yani mutluyum bu aralar çok şükür. Nazar değmesin. Onunla birlikte yemeğimizi yedik arkadaşlar. Kahvemizi içtik. Şimdi yine Osmanlı Parkı'ndayız. Bu parkı çok seviyorum. Birazcık güneş alıyor ama güneş alamadığım dönemlere göre güneş aldığım dönemler gerçekten enerjimin yüksek olduğunu hissediyorum. O yüzden güneşin yakması veya ameli yanığı olup olmamam çok bir umurumda değil. Şu an ne yapacağız? Arkadaşlar çok güzel bir antrenman var. 30 tane bir barfiks, bir muscle up, bir bar dips yapacağız. Ardından 1 kilometre koşu. Koşudan sonra gelip orada 200 tane bar şınavı yapacağız. Zaten bunların hepsi ekranın üzerinde. Koşular falan fıstık. Yani koşuları seviyorum. Gerçekten iyi hissettiriyor. Güneşin altına koşmak iyi hissettiriyor. Ona göre de zaten bir sıvı takviyemi, elektrolit veya stilin takviyemi alıyorum yani. Alırken göstermedim ama. Sonrasında şimdi ısınacağız bir 10 dakika kadar. Bütün vücudu ısındırmam lazım çünkü koşu yapacağız. Sonrasında ise antrenmana başlayacağız. Takribi olarak 1 saat 20 dakikada en geç bitebileceğini düşünüyorum. Sabah ne yedim ondan bahsedeyim size. Bu filede satılan zeytinli ekmek var ya, ondan içine pesto sos, krem peynir labne, domates, salatalık, hindi füme, 5 tane de yumurta. Üstüne çok az ketçap sıktım. Ama müthişti. Şimdi yapacağım antrenman da çok müthiş olacak. 2 bardak da kahve içtim. Şöyle birazcık biceps verelim. Kendine geliyor adeleler. Ne diyorsunuz? Üstümdeki nasıl bu arada? Stay Fit'e çıkarmak üzere almış olduğum bir Under Armour ürünü. Under Armour gerçekten çok kaliteli. Yani tamamen atletler için yaratılmış zaten. Ama pahalı abi bu. Fiyatını söylemeyeyim, ayıp olur ama pahalı. Ama çok güzel. Biz bunun kalitesi... Neyse oğlum, Stay Fit'te gelecek işte. Hadi bay bay.
It up. I'll admit it, you got me feeling hella loved. Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller. Know that you the one, I can feel it in my heart, yeah. I won't stop charging, we go and come harder. I can see you and I, way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. It feels right.
It feels right. It feels right. So right, so right.
Evet beyler. İdman son gaz devam ediyor. 3. kilometredeyiz. Şimdi 75 burpee, 25'te squat var. Sonrasında hızlıca bitireceğimi düşünüyorum. Devam. Bitirdik. Sonunda bitirdik. Toplamda ısınmayı çıktığımız vakitte 1 saat 40 dakikada antrenman bitmiş oluyor. Isınmayla beraber 1 saat 55 dakika civarında antrenman bitti. Şöyle söyleyeyim, enerjim var ha. Gerçek söylüyorum, enerjim var. Hani koşsam, çok çok zorlasam bunun üzerinde bir 6 kilometre 5 kilometre daha koşarım. Dediğim gibi beslenmemiz güzel gidiyor bu aralar. Yani son 14 günde yaptığım aktivitelere göre fuardır, ne bileyim Ankara buluşmasıdır. Ankara'dan gelir gelmez tekrar antrenmanlara başladık. Güzel. Çok şükür her şey çok güzel gidiyor. Bununla beraber şimdi eve geçeceğim. Bronzlaştık. Yandık. Koşulara başladım başlayalı diyaframımı daha iyi kontrol edebiliyorum. Bu da benim set reps'teki tekrar sayılarımın kalitesini ve devamlılığını arttırdığını düşünüyorum. Vallahi deneyip bakabilirsiniz. Hadi görüşürüz.
We're existing.
Oğlum hayatım kaydı la. Ya böyle yemek yedim geldim uzandım bir mahvetti beni antrenman. O an bütün enerjileri kullanmışız işte. Şu telefonu da şarja takayım. Heh. Beyler, opsiyonel sorabileceğiniz soruları cevaplayacağım şimdi. Birincisi, idmanları neye göre hazırlıyorsun? Bu çok geliyor. Menüleri neye göre hazırlıyorsun diye. Beyler açıkçası tamamen sikimin keyfine göre oluyor. Ya ayıptır söylemesi ama harbiden böyle oluyor. Nedeni şu arkadaşlar, esinlendiğim yerler var muhakkak. Çünkü nereden baksanız 7 yıla aşkındır calisthenics yapıyorum. Ve bununla birlikte birçok calisthenicsçi tanıdım. Endurance sporunda ileri seviyeye gelmiş olanlar. Mesela Christian Belotti, Stipke, ne bileyim Vadim Oleynik olabilir, işte Florian Mack olabilir, Baki HD olabilir gibi gibi gibi. Bunları ben çok uzun süreler boyunca takip ettiğimden kaynaklı kendilerinin yapmış olduğu endurance antrenmanlarını izleye izleye artık beynimde antrenman hazırlama mekanizması ona göre genişledi. Ve arkadaşlar şu an tamamen enerjim ve antrenman stilim endurance kaynaklı olduğundan kaynaklı. Yani endurance'a ne lazım bize? Yüksek tekrar lazım. Yüksek bir nabız lazım ve bu nabızı ne kadar sürdürebiliyoruz? Bunlar lazım. Yani antrenmanları olabildiğince zorlaştırmaya özen gösteriyoruz. Süper setleri yapmaya özen gösteriyoruz. Yani inanın benim antrenmanlarımı izleseniz 3 ay, 4 ay falan çok rahatlıkla kendinize güzel bir endurance programı yazabilirsiniz. Ama var ya bugün çok gerçekten müthiş bir antrenman yaptım. 2 gün rest vereceğim. Bayağı yordum vücudu. Şimdi duş alacağım arkadaşlar. Videomuz da burada biter büyük ihtimalle. Takviye olarak zaten Big Joy'dan alıyorum her şeyi. Ozan koduyla beni destekleyebilirsiniz. Ve Big Joy'dan kaliteli ürünler alabilirsiniz. Oğlum bu yanık var ya, çok başka bir olay oldu ya. Neyse sıkıntı yok. Bunu biz toplarız. Kendinize iyi bakın. Menü biter.